Kripto Kazanalım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün size DİGİBYTE kazanabileceğiniz bir musluk sistemi tanıtacağım. Arkadaşlar sistem Faucetpay hesabımıza ödeme yapıyor. Her muslukta size 100.000 satoshi veriyor arkadaşlar. Bakın bu your adres bölümümüzde Faucetpay'a giriyoruz. Deposit kısmına. Buradan DİGİBYTE adresimizi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Burada captcha'yı çözüyoruz hemen. Bisikletleri işaretleyin diyor. İşaretleyelim hemen. Sonra get reward diyoruz arkadaşlar. Bakın hesabımıza gönderilmiştir diyor. Bakalım gelmiş mi diye. Sayfamızı yenileyelim. Bakın arkadaşlar direkt 100.000 satoshim yani 0.001 DigiByte'im hesabıma geldi. Arkadaşlar sistemde istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hatta bakın ben videonun öncesinde kullandım. Size göstereyim. Bakın. Yani belli bir şey sınırı yok arkadaşlar. Musluk sınırı yok. Gördüğünüz gibi. Hep kullandım bu sistemi. Halen kullanmaya devam ediyorum. Hatta bir kez daha yapalım arkadaşlar. Sayfa yenilensin. Yine kepçeyi çözüyoruz. Motorbüsleri işaretleyin demiş. Bakın get reward diyoruz. Bakın yine gönderildi diyor. Hemen bakalım, sayfamızı bir yenileyelim. Bakın arkadaşlar yine geldi. Dediğim gibi sistemde belli bir sınır yok yani musluk yapmak için. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. İsterseniz günde 1000 kere, isterseniz 10.000 kere. Yani isterseniz 100.000 kere, o size kalmış. Ne kadar yaparsanız o kadar kârdır arkadaşlar. Belli bekleme süresi yok. Hatta bakın son kez bir kez daha yapalım. Yine sayfayı yeniledik. Kepçeyi çözüyoruz hemen. Trenleri işaretleyin demiş. İşaretleyelim. Get reward diyoruz. Bakın yine gönderildi diyor. Bakalım gelmiş mi diye. Bakın en son buydu. Arka arka iki tane vardı. Şimdi 3 tane olacak. Bakın arkadaşlar. Sistem ödemesini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben de bu sistemi bayağı kullanıyorum. Bilginiz olsun. Sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Direkt size oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu tarz sistemlerin devamı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Eğer videolar işinize yarıyorsa kanala abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.